İtalya'da fırtınalar koparan Kırgızistanlı dünyaca ünlü top model Nina şimdi Türkiye'de podyumları sallayacak. İşte tam bir Türkiye aşığı olan Nina ile çok özel bir röportaj.
Düzgün vücut hatları ve güzelliğiyle şu sıralar adından çok söz ettiriyor Kırgızistanlı top model Nina. İtalya'da uzun bir süre modellik yapan Nina, şimdi Türkiye'de fırtınalar estirecek. Kırgız top model Nina, rüzgar gibi esecek. Gürcü modacı Ramazo Roma tarafından Türkiye'ye getirilen Nina İstanbul'a ve ülkemize hayran kalmış. Özellikle de Türk yemeklerine karşı derin bir ilgi duyuyor.
Yes, I know Turkish food.
Evet, Türk yemeklerini biliyorum.
Because if I go restaurant,
Çünkü eğer bir Türk restoranına gidersem yeni şeyler deniyorum.
food, after internet, they how
İnternetten araştırıyorum nasıl yapılır diye ve evde kendim yapıyorum. Çünkü çok seviyorum yemek yapmayı.
Neler yapabiliyor peki Türk yemeklerinden? Merak ettik doğrusu.
I can cook sarma.
Sarma yapabilirim, pilav yapabilirim, bütün yemekleri yapmayı biliyorum. Bir tek baklava yapmayı denemedim. Çünkü nasıl yapılacağını bilmiyorum.
I just never.
Biraz da iç konuşalım diyoruz. Nina son derece kusursuz vücut hatlarına sahip bir top model. Podyumlarda fırtına gibi esen Nina, oyunculuk yapmayı düşündü mü hiç?
Yes,
Evet, benim ülkemde oyunculuk kursunu bitirdim.
because I was some
Oyunculukla ilgili planlarım var.
Az önce de dediğimiz gibi İtalya'da bir dönem fırtına gibi esen Nina artık Türkiye'de kalmaya karar kılmış. Türkiye mi İtalya mı desek bize ne cevap verir?
Turkey is something
Türkiye'ye benim kalbim daha yakın.
more
Çünkü benim ülkemde Müslüman.
because
Bu arada ben tüm gelenekleri, görenekleri anlayabiliyorum. Yaşamak için Türkiye'yi seçerim.
and for me here I will be very very happy, and
Benim hayalim bir Türk pasaportuna sahip olmak.
I wanna have it.
Bir Türk'üm demek istiyorum.
Nina ile ilgili ilginç bir benzetme de var şov dünyasında konuşulan. Ünlü top model oyuncu Vilma Eles'e de olan benzerliğiyle dikkat çekiyor.
Yes, I saw her a few times, but
Evet, birkaç kere benzettiler. O Vilma, ben Nina. Onun kendi kariyeri var, benim kendi kariyerim.
Nina acaba Vilma Eles'i de güzel buluyor mu?
from our world.
Bizim dünyamızdan. O bir oyuncu ve bu işi de çok iyi yapıyor. Güzel bir kadın.
Nina ile kısa ama gerçekten keyifli bir sohbet oldu. Güzel top model Türkçeyi de konuşmaya, öğrenmeye başlamış. O artık bizden biri.
Ben şimdi öğreniyorum. <laughs> Ama çok az biliyorum Türkçe.
Tek.